Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi, Narçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık ortaya tarçın.
Aman Allah'ım, bu da ne? Bu çok güzel. Oo! Elmer, Elmer.
Lay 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 lay.
Elmer, Elmer bak. Tarçın seni çağırıyor. Sana bir şey soracakmış. Hem de Tarçın. Hadi şu bizim küçük bilmiş kız. Sonunda bilemediği bir şey çıktı.
Kakule ne oldu?
Tarçın bilmiyormuş.
Tarçın neyi bilmiyormuş?
Gökyüzünde bir şey görmüş.
Görebilir canım, ne var bunda?
İşin garip tarafı ne olduğunu anlayamamış. <laughs>
Olabilir, anlamayabilir. Bunda bu kadar heyecanlanacak ne var Kakule?
Kakule, Tarçın gökyüzünde ne görmüş söylesene.
Hani Elmer her zaman Tarçın'ı çok beğeniyor ya. Şu Tarçın her zaman etrafına dikkatle bakar ya. Her şeyi öğrenmek istiyor der ya. Ya.
Ne var bunda?
Görmeliydin halini. Şaşkınlıktan küçük dilini yutmuş gibiydi. <laughs>
Ya Kakule artık söyle. Tarçın neden bu kadar şaşırdı? Gökyüzünde ne gördü?
Bilmediği çok basit bir şey çıktı.
Elmer her zaman söyler gökyüzünde bilmediğimiz milyarlarca şeyin olduğunu.
Elmer da bunu bilmemesine şaşırırdı mutlaka. <laughs>
Gökyüzü o kadar büyük ki oradaki her şeyi bilmek çok zor. Gece başka, gündüz başka.
Bunu bilmeyecek ne var canım?
Aa, Kakule ne o, ne o, ne o?
Gökkuşağı canım.
Kakule sabahtan beri söylemediğin gökkuşağı mıydı?
Gökkuşağı mı? Ben hiç gökkuşağı görmedim.
Evet, bazıları ebem kuşağı da der.
Aa, ben bir kere görmüştüm. Gökkuşağı yağmur yağdıktan hemen sonra güneş açarsa olurmuş. Gökyüzünü bir ucundan bir ucuna.
Aa, keşke yine yağmur yağsa da ben de gökkuşağını görsem.
Görürsün, görürsün.
Baksana, daha tarçın bile görmemiş. <laughs> Ama görmediğini tahmin etmeliydim. <laughs>
Nasıl?
Gökkuşağını görmüş olsaydı benim gagam gibi onun saçları da parlardı ya.
Ya.
Ya. Gökkuşağını yakından görenin saçları çok mu parlak olur?
Yani öyle derler işte. Tüylerimin yeşili kadar güzel bir yeşil. Gagam gibi parlak bir turuncu. Sadece gökkuşağında var. Tabii ya, bir keresinde uzun uzun yağan yağmurdan sonra gökkuşağı çıktı. Bir bakayım dedim şu gökkuşağına.
Kakule, sen gökkuşağını çok mu yakından gördün?
Tabii canım, yani yakından sayılabilir. Şu ilerideki tepenin üstünde rastlamıştım gökkuşağına.
Ne güzel. Gülçin, Elmer'a söyleyelim, bizi de götürsün o tepeye.
Evet, söyleyelim. Aslında Tarçın'a da söyleyelim. Bir dahaki sefere o tepeye gitsin.
Ha, Tarçın acaba şimdi ne yapıyor? Şaşkınlığı geçmiş midir acaba? Gökkuşağını ilk kez görünce işte böyle olur bazıları. Zaten önce görmüş olsaydı onun saçları da en az benim tüylerim kadar parlardı. Hani saçları da güzelmiş ya. <laughs>
Ama Tarçın'ın saçları çok güzeldir. Kakule, yoksa sen Tarçın'ı kıskanıyor musun?
Yok canım, nereden çıkarıyorsunuz böyle şeyleri?
Sanki bir an öyle sandık da.
Ha.
Yağmurdan sonra bazen bulutların arasından güneş gözükür. Bulutlarla güneş karşı karşıya geldiğinde bizler gökyüzünü kaplayan renkli bir yarım halka görürüz. İşte buna gökkuşağı denir. Gökkuşağında bir sürü renkler vardır. Mavi, kırmızı, sarı, beyaz, mor. Hey tombul bulutlar! Yukarıdan Çınçın Ormanı nasıl görünüyor? Buradan gökkuşağı çok etkileyici görünüyor.
Kakule, Kakule, ben gökkuşağını görmek istiyorum.
Nurçin, gökkuşağı öyle her zaman görünmez ki.
Ya görünür.
Görünmez.
Kakule, gökkuşağını görebilir miyim?
Eğer çok istersen belki.
Öyle her istediğinde göremez değil mi Kakule?
Ya üf.
Tabii öyle. Her istediğinde...
Tamam tamam. Sen ne dersen o olur Gülçin. Üf.
Aa, Nurçin, ben dediğim için değil.
Sen dediğin için işte.
Hayır.
Ayşe çaydanlığı kırdı. Ayşe çok mutsuzdu.
Sus. Feyza'ya babası yeni bir balon aldı. Feyza çok mutluydu. Mutlu. Mehmet Umut'un kamyonunu almak istedi. Mehmet buna çok kızdı. Kızgın. Yoldan geçerken köpek Hasan'ı havladı. Hasan köpekten çok korktu.
Nurçin, şuradaki güzel çiçekleri görüyor musun?
Ben daha önce onları görmüştüm.
Ya öyle mi? Gülçin, biliyor musun Elmer yakında tatile gidecekmiş.
Biliyorum, yakında bayram tatili var.
Ya öyle mi?
Benim gitmem lazım.
Ben de giderim o zaman.
Allah Allah. Ne oluyor bu çocuklara canım? Ne oldu ki şimdi? Neden böyle yaptılar anlamadım. Ne güzel oturmuş konuşuyorduk. Şunun şurasında anlaşamayacak ne var? Arkadaşlar küsmez darılmaz. Hiç Elmer'la küsüyor muyuz? Tamam. Arada bir darıldığım oluyor. Ama neye darıldıysam söylerim. Sonra da anlaşırız. Dargınlık da biter.
<laughs>
İşte geldiler. Nereden geldiklerini tahmin edersiniz. Eminim bir tane bile balık tutamamışlardır.
Yalçın sıfır balık tutarak yine rekor kırdık. <laughs>
<laughs> Aslında 5 tane balık tutabilirdim. Ama balıklara acıdım.
Tabii Yalçın, tabii.
Hadi bakalım Kakule ne yapıyormuş?
<laughs>
Merhaba Kakule.
Hey çocuklar, biliyor musunuz? Tarçın var ya Tarçın. Gökkuşağının ne olduğunu bilmiyormuş. <laughs>
Ya gerçekten mi?
Biz gelirken gördük.
Evet.
Tarçın da görmüş. Görünce de şaşkınlıktan donup kalmış. <laughs>
Aynı Narçın gibi. Narçın da gökkuşağını görünce dondu kaldı. O kadar uzun zaman baktı ki sonra da kolundan çeke çeke getirdim.
Ama o kadar güzeldi ki keşke resim çantam yanımda olsaydı. Orada onun resmini yapardım. Aa, neden şimdi yapmıyorum?
Allah.
<laughs>
Kakule, sen hiç gökkuşağına uçtun mu?
Tabii ki uçtum. Hatta bir keresinde tam altından geçmek üzereydim ki gökkuşağı kayboldu.
Gerçekten mi?
Kakule, gökkuşağının ucunda bir altın küpünün gömülü olduğu doğru mu?
Peki ya masal kahramanları da üstünden mi yürüyor?
Peki ya altından geçince bütün dileklerin gerçek olacağı doğru mu?
Narçın, kakule altından geçememiş ki.
<laughs>
Aman canım, nereden bileyim ben?
Yalçın, bence biz bunları Tarçın'a soralım.
Tarçın'a mı? O nereden bilecek? Daha gökkuşağını bile yeni gördü.
Açamıyorum. Üf, acıdı. Ama bunu nasıl açacağım? Narçın, bana yardım eder misin? Bunu açamıyorum. Şöyle ucu nerede?
Bak bak bak. Elmer'ın hortumunu ne hale getirmişler.
Üf Yalçın, bunu nasıl yaptın ha?
Nasıl olduğunu anlamadım.
Şimdi ne yapacağız? Şu halimize bak. Her tarafına batırdık.
Hepsi senin yüzünden.
Hiç de değil. Boya tüplerini sen döktün.
Ama sen de beni korkuttun.
Çünkü çok karanlıktı. Bir şeyin kıpırdadığını gördüm.
Kulağımın dibinde öyle çığlık atmasaydın ben de arka arkaya gidip boya kutularını dökmezdim.
Darıya ışıkları yakmadığını söylemiştim.
Ama ışıkların nerede olduğunu söylemedin.
Nerede olabilir? Kapının yanındaydı tabii ki.
Peki kapı neredeydi? O kadar karanlıktı ki.
Of! Peki şimdiye kadar neredeydin?
Karanlıkta öylece dolaştım. Önce yumuşak bir şeye bastım. Boya tüpü müydü acaba? Fışk diye bir ses çıktı.
Demek üstüme mavi boyayı fıtkırtan sendin.
Demek çığlık atan da sendin. Beni çok korkuttun. Yerimden öyle bir sıçradım ki kafamı bir yerlere çarptım. Ah, çok acıyor.
Sanırım yeşil boya kutusuna çarpmışsın.
Boya deposuna gelmek kimin fikriydi?
Bütün boyaları döktüğünü nereden bilebilirdim?
Sanki hepsini biz mi döktük? Senin hiçbir suçun yok.
Sadece seni görünce o kadar çok korktum ki düşmemek için bulduğum ilk şeye tutundum. Üstüme fırçalar yağmaya başladı. Yani o kadar.
Fırçaların ardından da fark ettiysen kırmızı boya döküldü.
Sadece öteki renklerle nasıl boyandığını merak etmiştim.
Artık olan oldu.
Peki kırmızı gelince ne yapacağız?
Bu depoyu kim bu hale getirdi? Durun! Kimse kıpırdamasın. Burada neler olduğunu bana kim açıklayacak?
Bu kimin başının altından çıktı? Bu boya deposuna izinsiz girmediğini bilmiyor musunuz?
Dey.
Ne?
Beyaz. Beyaz olmak istemiyormuş.
Hayır, hayır. Ben beyaz olmaktan memnunum. Sadece öbür renklerle nasıl biteymiş onu öğrenmek istemiştim. <laughs> Çok üzgünüm.
Aa, tamam, tamam. Üzülme, üzülme.
<clears throat> Ya siz? Ya siz?
Ben bir şey yapmadım.
Ben hiçbir şey dökmedim.
Hepimiz gençken diğer renkleri merak etmiştik. Ama en güzeli kendi rengine boyamak.
Turuncu, ağlıyor musun? Yok, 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 yok. Sadece gözüme bir şey kaçtı.
Depoya girmek için bu kadar uğraştığınıza göre biraz daha kalmak istersiniz herhalde. Bu arada boş durmayın da dağıttığınız, döktüğünüz her şeyi toplayın. Temizlenmeyi de unutmayın ha. Ah gençlik, ah. Biz de böyleydik gençken işte. Ah, ah.
Hop, hop, 1, 2, 3, hop.
Merhaba Gülçin.
Merhaba.
Merhaba Nurçin.
Merhaba Elmer.
Burada olduğunuza çok sevindim. Benim de sizin yardımınıza ihtiyacım vardı.
Aa. <laughs> Elmer, bunlarla ne yapacaksın?
Külah yapacağız.
Külah mı? O da ne?
Bak, külah bu. Şu kağıdı alıyorsun. Ucunu şöyle çeviriyorsun. Ucunu da kıvırdıktan sonra içine istediğin şeyi doldurabilirsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kestane.
Biz de yapabilir miyiz?
Elbette. Burada gökkuşağının bütün renklerini bulabilirsiniz.
Aa, ben pembe istiyorum.
Ama Nurçin burada pembe yok.
Ya neden?
Çünkü burada sadece gökkuşağının 7 ana rengi vardır.
Bak, olmuş mu?
Aa evet, çok güzel olmuş.
Aa, onu ben seçmiştim.
Ya, ama sen zaten bir tane yapmıştın. Daha ben hiç yapmadım.
Yapsaydın o zaman.
Ama daha rengine karar verememiştim.
Kızlar, neyiniz var sizin? Neden tartıştığınızı anlayamadım. Bunların hepsini yapmamız gerekiyor.
Tamam, sen turuncuyla yap.
Teşekkür ederim.
İşte böyle.
Peki bunları ne yapacağız Elmer?
Düşündüm ki hep beraber kestane yemek için iyi bir yol. Gökkuşağının bütün renklerinde külahlar ve içlerinde kestaneler. Öyle değil mi?
Evet, bu gerçekten çok güzel bir fikir.
Ya Elmer, ben bunları yapamıyorum.
Ha? Hadi beraber yapalım. Sen şuradan tut.
Tamam. Böyle de büküyoruz.
Böyle de büküyoruz. Aha.
Hop.
İşte bitti. Çok güzel oldu. Hem de çok güzel oldu. Hay Allah. Rafyaları unuttum. Nurçin, külahlar için rafya keser misin?
Tabii Elmer. Hemen getiririm. Hop. İşte geldim.
Teşekkür ederim.
Bu yeşil, mavi de bitti. Şimdi sıra morda. Evet, tamam. Şimdi şöyle tutalım. Şuradan kıvıracağım.
Elmer, kısa mı keseyim uzun mu?
Biraz uzun olsun Nurçin.
Hı? Bu kısa, bu da biraz uzun.
Hı.
<laughs> Elmer, bu kadar iyi mi?
Evet, bu harika. Tam 7 tane kesmelisin Nurçin. Tamam mı?
Tamam Elmer.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet. Bunu da bağladık mı? Hepsi çok güzel oluyor.
Oh, Elmer, bunlar çok güzel oldu. Rengarenk.
Hadi şimdi gidip Narçın ve Yalçın'ı bulalım ve mevsimin ilk kestanelerini yiyelim ha. Hadi bakalım.
Yaşasın. Evet, hadi.
Al bunu sen tut. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi.
8, 8, 8, 8, 8, 8.
8, 8, 8, 8, 8, 8.
Merhaba Kakule.
Merhaba merhaba.
Merhaba.
Nasılsın dostum?
İyiyim iyi. Ha, siz barıştınız demek. O kadar uğraştım diye döktüm.
Evet.
Barışmadılar canım.
Onlar iyi arkadaşlar. Barışmaz olurlar mı? Bak ne yaptık biz?
Ha, ne var içinde? Yiyecek bir şeyler mi var yoksa?
Evet. Nereden bildin?
Çok acıkmıştım, tahmin ettim.
Ne yapıyorsun? Biz bunları yapmak için ne kadar uğraştık biliyor musun?
Nefis, nefis bunlar nefis. Ne iyi düşünmüşsünüz bunları. Daha var mı daha daha?
Hayır, hepsi bu kadar.
Ama bunlar bana yetmez.
Yapma kakule. Çiğnemeden yutarsan yetmez tabii.
Bunlar hepimizin 8 tane koyduk. Sana, bana, Elmer'a, Tarçın'a, Yalçın'a ve Narçın'a.
Tarçın ne anlar kestaneden? Narçın ve Yalçın da burada değiller. Onlarınkilerini de ben yesem ne olur sanki?
Olmaz.
Ha.
Kardeş payı. Herkese 8 tane. Kakule sen kardeş payını bilmez misin?
Ha, kardeş payıymış. Bence kim daha çok açsa en çok o yer.
Hayır.
Hayır. Herkes payına ne kadar düşerse o kadar yer.
Aferin Nurçin. Aferin Gülçin. Bu arada Yalçın'la Narçın nerede kakule?
Biraz önce buradaydılar. Senin şortun var ya, onu karman çorman ettiler. Bir an öyle bırakıp gidecekler sandım. Neyse ki topladılar sonra. Belki yine balığa gitmişlerdir. Sıfır balık. Sıfır balık. <laughs>
Tamam kakule.
Hadi Nurçin biz gidip bakalım Narçın ve Yalçın neredeler?
Onlara külahlardan bahsetmeyi unutmayın kızlar.
Tamam. Tamam merak etme.
Bu Yalçın'ın, bu Narçın'ın, bu Tarçın'ın, bu Gülçin'in, bu Nurçin'in, bu da bu da senin.
Peki bu kimin?
Bu da Sincap ailesinin. Kakule, bunu sen verir misin?
Hayır, ben vermesem.
Hadi Kakule.
Tamam.
Sağ ol dostum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın çocuklar. Yarın yine görüşeceğiz.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakule'yi, Narçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince tarçın sana gülümser ve bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık ortaya tarçın.